Bugün iki boyutta hareket konusunu işleyeceğiz. Yani yatay atış ve eğik atış konularına bakacağız. Daha önceki dersimizde bir boyutta olan kısmını incelemiştik. Şimdi iki boyutta hem yataydaki hareketimizi hem de düşeydeki hareketimizi ikisini birden inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk bilmemiz gereken şey arkadaşlar, sizin cisminizi buradan H yüksekliğinden bırakıyorlar. H yüksekliğinden bıraktıkları için düşey hareketimiz bizim ne olacaktır? Serbest düşme. Yani 1 bölü 2 G T kareye göre hareketlenecektir. Yatay ise, yatayda alınan yol ise arkadaşlar en önemlilerinden biri yatay hız hiç değişmez. Yani buraya geldiğinde de hızım V sıfırdır. Şuraya düştüğünde de hızım ne olacaktır? V sıfır olacaktır. Böylelikle yatay hız hiç değişmiyor. Yani sabit hızla hareket yapıyor. O yüzden de x eşittir VT denkleminden yola çıkarak gideceğiz. Tabii ki yere çarpma hızı V, bakın bir yataydaki hızımız olacak, bir tane de düşeydeki hızımız olacak. Biz bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Pisagorlarını alıp buluyoruz. Bu iki formülün etrafında konumuz ne olacaktır arkadaşlar? Dönecektirler. Bir daha söylüyorum, yatay hız hiç değişmez arkadaşlar. Hemen sorumuza başlayalım. Ne diyor bize? Hava direncinin olmadığı ortamda 45 metre yükseklikten atılan bir cisim 30 metre yatay hızla atılıyor. Şimdi ben buradan 45 metreden düşmüşüm. 5, 15 ve 25. Toplamları ne yapar arkadaşlar? 45 metre yapar. Yani nedir buradan benim düşüşüm? 3 saniyedir. Tamam. Bunu buldum. Cismin yere düşme süresi 3 saniye. Bakın buldum. Menzili. Yatayda aldığım yola bakarım. X eşittir V0 çarpı T. Yatay hızım ne kadar? 30. Kaç saniye düştüm? 3 saniye düştüm. O zaman ne kadar olacaktır? 90 metre kadar olacaktır diyoruz. Yere çarpma hızının büyüklüğü. Yatay hızım hiç değişmezdi. Burası ne olacaktır? 30. Düşey hızım ne olacaktır? O da 30 olacaktır. Nasıl 30 olacaktır? 3 saniye düştü değil mi? 10, 20, 30 serbest düşmeden. O zaman buradan Pisagor'u yazdığınız zaman 30 kök 2 olarak gelecektir arkadaşlar. 2 numaralı sorumuza bakalım. Yine sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda V0 25 metre hızla yatay olarak fırlatılan cisim L noktasına düşüyor. Arkadaşlar H'ımız ne kadarmış? 45 metreymiş. Yani 5, 15, 25'ten ne kadar yapacaktır bu? 3 saniye.
Yatayda aldığı yolu soruyor. X eşittir V çarpı T ile yapıyorum. Yatay hızım ne kadar? 25. Kaç saniye düştü? 3 saniye boyunca düştü. O yüzden ne kadar olacaktır? 75 metre olarak olacaktır X uzaklığı. 3 numaralı sorumuza bakalım. Sürtünmenin önemsenmediği K ve L cisimleri V1 ve V2 hız büyüklüğündeki yörüngeleri izleyerek atılıyorlar. Buna göre V1'in V2 oranı nedir diye söylüyor. Bakın arkadaşlar bu H kadar düşüyor. Yani 1 saniye düşüyor. Bu ne kadar düşüyor arkadaşlar? 4H kadar düşüyor. H, 3H, 5, 15 gibi düşünelim. O zaman bunun düşme süresi ise 2 saniye. Şimdi sırayla bakalım. Ne kadar L cismi ne kadar yol almış arkadaşlar? 2x kadar yol almış. 2x kadar yolu hangi hızla almış diye bakıyorum. V1 hızıyla almış diye bakıyorum ve süre olarak ne kadar zaman geçmiş arkadaşlar? 1 saniye kadar zaman geçmiş. V2'ye bakıyorum. Toplamda ne kadar yol almış? V2 3x kadar almış. V2 hızını yazıyorum ve ne yapıyorum arkadaşlar? 2 saniye kadar. Hemen ne yaptım? Oranladım. X'ler gitti. 1 bölü 2'yi de bu tarafa atarsanız ne olacaktır? 4 bölü 3 olacaktır. V1 bölü V2'nin oranı. Arkadaşlar 4 numaralı sorumuza bakalım. Sürtünmenin önemsenmediği bir ortamda K noktasından 30 yatay hızla atılan cisim şekildeki gibidir. H1'in H2'ye oranı nedir diye söylüyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın yatayda L noktasına kadar ne kadar mesafe alıyor? 60 metre alıyor. X eşittir VT diye söylerim. 60 metre yolu ben 30 hızla gittiğime göre T'miz ne olacaktır? 2 olacaktır. O zaman buradan buraya 2 saniye gelmiş. 5, 15. Sonra bakın burada 30 metre var. 30 hızla gittiğime göre 1 saniye kadar düşmem gerekir. Zaten gözüküyor. Ama dikkat edin arkadaşlar 5 yazmayacağız değil mi? 15'ten sonraki 1 saniye düşmüş. Yani 25 olacaktır. O zaman H1'in H2 oranı 20 bölü 25 olarak karşımıza çıkacaktır diyoruz. Evet bakalım arkadaşlar. Durgun bir su üzerinde bulunan köprüden Ali kendini serbest bırakırken Veli ise köprüden yatay olarak 5 hızla aynı anda atlıyor. Ali ile Veli suya düştüklerinde aralarında 10 metre uzaklık bulunuyormuş. Ali ve Veli aynı anda suya düşer. Bu doğrudur değil mi arkadaşlar? Çünkü her ikisi için de düşeyde serbest düşme yapacaktır ve süreleri birbirlerine eşit olacaktır. Köprünün suyla olan düşey uzaklığı 20 metredir diye söylüyor. Şimdi ben 5 hızla atlıyorum ve 10 metre fark oluyorum. Yani buraya geliyorum. Veli'nin geldiği yer, burası da Ali'nin geldiği yer. Ben bu 10 metreyi 5 hızla gittiğime göre 2 saniyelik bir fark oluşturmam lazım. Bu 2 saniye düştüm anlamına gelir. O da 5-15 metre yapar değil mi? Yani toplamda köprünün düşey uzaklığı 20 metre kadardır.
Veli'nin suya düşme hız büyüklüğü, Ali'nin suya düşme hız büyüklüğünün 2 katıdır diye söylüyor. Şimdi Veli 5 böyle geliyor. 2 saniye düştüğüne göre 20 de bu şekilde geliyor. Sonra buraya geliyorum. Ve Ali ise sadece serbest düştüğü için 20 yapıyor. Buradan Pisagor'u aldığınızda zaten 2 katı çıkmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Numaralı sorumuza bakalım. Sürtünmenin ihmal edildiği A noktasından V0 hızıyla atılan cisim T anında K'dan geçiyor. Bakalım T anında K'dan geçiyor. Düşeyde bir kare gitmiş. Yatayda 2 kare gitmiş. Tamam. 2T anında birincide bir kare ise hani H, 3H düşüyorum değil mi? Ne kadar düşeceğim? 3 kare düşeceğim. Yani şurada olmam lazım. Ama yatayda da 2 kare daha gitmem lazım değil mi? Çünkü yatay hızda 1 saniye düştüğümde 2 kare gitmişim. Tekrar 1 saniye düşüyorum. Tekrar 2 kare gitmem lazım. O zaman düştüğüm yer neresi olacaktır? M noktası olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de eğik atışa bakalım. Eğik atış da öyle çok ahım şahım çok zor bir şey değildir. Önemli olan arkadaşlar doğru bir şekilde bileşenleri ayırmaktır. Buradaki bileşenleri bir Y bileşeni, bu X bileşeni. Bu beni yukarıya çıkaran kuvvet, bu beni yatayda götüren kuvvet. Zaten ne kadar çıkarsam o kadar düşeceğim diye söyleyebilirim. Yani formülizasyon olarak eğer H max'ı bulmak istiyorsak Vy çarpı T eksi 1 bölü 2 Y T kare diye söyleyebilirim eğer formülizasyon olarak istiyorsam. Aynı şekilde yatayda aldığım yolu yani x menzili bulmak istiyorsam ne olacaktır? Vx çarpı 2t diyebilirsiniz. Neden 2t? T kadar çıkıyorsa T kadar da ne yapacaktır? İnecektir diye söylüyoruz. Havada kalma süresi mesela 2t kadardır. Uçuş süresi 2t kadardır diyebiliriz. Hemen bir örnekle toparlayalım ne anlatmak istediğimizi. Önemsenmediği bir sistemde 50 hızla fırlatılıyor. 50 hızla fırlattığıma göre ben iki tane bileşenimi ayırmam lazım. Sinüs 37, sinüs 37'nin değeri 0,6. O zaman burası 30. Burası 40. Yakın olan bileşen daha büyük olacaktır. Şimdi ben 30'la atıldığıma göre en fazla 3 saniye çıkarım değil mi? O zaman 3 saniyede ne yapacağım? Düşeceğim. O zaman 3 saniye çıktığıma göre 5, 15 ve 25. Yani toplamda 45 metre yüksekliğe çıkmış olacağım. X menzilim ise 40 çarpı ne olacaktır? 6T olacaktır değil mi? Çünkü buradan buraya 3, buradan buraya 3, 6T olacaktır diyoruz. Böylelikle ne olacaktır? 240 metrede menzil uzunluğu olacaktır. Bakalım ne diyor? Uçuş süresi 6 saniye. H maksimum 45, menzil ise ne çıktı? 240 çıktı. Aslında ne kadar kolay.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları bize tanım olarak, vektör olarak da verebilir. O zaman bizim için hiçbir sıkıntı yok. Yine aynı şeyleri yapacağız. Ne yapacağız? Ben diyeceğim ki uçuş sürelerini veriyor. Dik bileşenler uçuş sürelerini verir. Bakın burası 3 kare. Buna bakın 1 kare. L'ninki 1 kare. O zaman K 30 ile atılmıştır diye söyleyebilirim. Her bir karenin büyüklüğüne 10 derim. 30 ile atılmıştır diye söylerim. 3 saniye çıkar, 3 saniye iner. O zaman K'nın uçuşu 6 yapar. L'nin uçuşu ise 1 çıkar, 1 iner, 2 yapar. O zaman buradan A ne olacaktır? A şıkkımız 3 çıkacaktır diyebiliriz. B'ye gelelim. Maksimum yükseklikleri oranı. A ne kadar çıkıyor? K ne kadar çıkıyordu? 3 çıkıyordu. 5, 15, 25. Yani toplam 45 metre. L ne kadar çıkıyordu? 1 çıkıyordu. Yani 5 metre. Değil mi? Ne oldu? 9 oldu. Menzil uzaklıkları ise nedir diye baktığım zaman o da bir kolay aslında arkadaşlar. Bu sefer yataylara bakacağım. K'nın ne kadar? 2. L'nin ne kadar yatayı? 3. K'nın 2 ise XK'yı yazarken şöyle yazarım. 20 çarpı kaç saniye çıktım? 6 saniye çıktım. XL'yi yazarım. 30 çarpı kaç saniye çıktım? 2 saniye çıktım. 2 saniye indim. Değil mi? 120 bölü 60'tan ne geldi karşımıza? 2 gelmiş oldu. Yani burada bunları çözerken de arkadaşlar bu dik bileşenlerine değer verdiğiniz zaman her bir karenin hızına 10 dediğiniz zaman çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Arkadaşlar 9 numaralı sorumuza bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından V0 hızıyla atılan cisim 37 derece atıldığında x1 uzaklığına, 45 derece atıldığında x2 uzaklığına ve 53 dereceyle atıldığında ise x3 uzaklığına gidiyormuş. Bir kere 45 ile atılmak arkadaşlar maksimum uzaklığa gitmek demektir. x2 demektir. Diğerinde ise şunu unutmayın arkadaşlar, 37 ve 53 açıların toplamı 90 dereceye birbirlerini eşitliyorlarsa sinüsler kosinüsler hep yer değiştireceği için x1 ile x3 pardon birbirlerine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bunu unutmayalım. Açıların toplamı 90 dereceye eşitliyorsa x1 ile x3 birbirlerine eşit olacaklardır. 10 numaralı sorumuza bakalım. K noktasında V0 hız büyüklüğü ile atılan cisim 6 saniye sonra L noktasından geçiyormuş. 6 saniye sonra L noktasından geçiyormuş. Arkadaşlar bakın buradan 2 saniye gelmiş. Ben düşeye bakarım.
20 yapmış 2 saniye. 6 saniyede buraya gelebilmesi için buranın ne olması lazım? 4 olması lazım. O halde buradan kaçla atılmış? 40 ile atılmış demektir. Yatay hızım hiç değişmediğine göre burada da 30 demektir. Yani aklıma şu geliyor. Bu bir 3, 4, 5 üçgeni, ilk hızım ne kadarmış? 50'ymiş. Bana ne soruyor? X uzaklığı ne kadardır diye soruyor. V0 çarpı T diye söyleyebilirim. V0, bunu T uçuş yaparsak karıştırmamış oluruz. V0 zaten 30 olduğunu sorudan görebiliyoruz. Uçuş 4 çıktı, 4 indi. Toplam ne kadar yapar? 8 saniye yapar. O zaman aldığım yol ne kadardır diyorum? 240 metredir diye söylüyorum arkadaşlar. 11 numaralı sorumuza bakalım hemen arkadaşlar. 11 numaralı sorumuzda ne var? Hava sürtünmelerinin olmadığı ortamda K noktasından fırlatılan cisim L ve M noktalarından geçip N noktasına geliyor. L'den M'ye zaten burası bakın maksimum. L'den M'ye 2 saniyede geçiyor. Yani burayı 1 saniyede geçiyorsa burası da 1 saniyede geçiyor demektir. KL arasındaki yatay uzaklığı soruyor. Şimdi burası 30 metre olduğuna göre arkadaşlar burası ne olacaktır? 30 olacaktır. Çünkü ben 2 saniyede 60 metre geçiyorsam 1 saniyede 30 metre. Yani düşey uzaklığım ne kadarmış? 30'muş. Düşey hızımı bulduktan sonra zaten 3, 4, 5 üçgeninden buranın da 40 olduğunu biliyorum. Yani 3 saniye çıkarım ve 3 saniye ne yaparım? Düşerim geri kalan kısmını. Yani toplamda 4 çıktım, 4 indim. KL arasındaki x'in uzaklığını soruyor. Hemen bulurum. X eşittir V çarpı T'den yola çıkarak gideceğim. Yatay hızım 30. T dediğim ne kadar arkadaşlar? Bakıyorum K'dan L'ye 3 saniyede gelmişim. Yani 3 diyorum. KL arasındaki mesafe ne olacaktır? 90 metre olacaktır diye söylüyorum.